Lanet olsun. Bütün bir nesil benzin pompalıyor. Garsonluk yapıyor. Ya da beyaz yakalı köle olmuş. Reklamlar yüzünden araba ve kıyafet peşinde. Nefret ettiğimiz işlerde çalışıp gereksiz şeyler alıyoruz. Bizler tarihin ortanca çocuklarıyız. Bir amacımız ya da yerimiz yok.
Evet efendim, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şu sıralar bayağı Fight Club'a merak sardım. Hoşuma gidiyor, bilmiyorum. İzleyesim var ama yok abi yok, izlemeyeceğim. Sınavdan sonra izleriz. Her neyse, size bugün lafı uzandırmadan şeyi bahsetmek istiyorum. Bir günüm nasıl geçiyor, rutinlerim falan, onlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü hani insan başkasının ne yaptığını böyle merak ediyor ya da ben de öyleyim. Hani video karşıma çıkıyor. Acaba nasıl çalışıyorlar işte, neler yapıyorlar. Onlardan birazcık kendime bir fikir oluşturacak şekilde bir yol izliyorum. Ondan dolayı ben de böyle video yapmak istedim. Hani benim ne yaptığımı merak edip ya da benden belki bir fikirler alabilirsiniz. O yüzden lafı uzandırmadan hemen videoya girmek istiyorum. Şimdi hocam sabah genelde TYT denemesi yapıyordum. Ama ve lakin şu seri denemelerden dolayı bir TYT bir AYT yapmak zorunda kaldım. Sabah deneme değişiyor. Ya TYT ya da AYT oluyor. Bugün Apotem'in TYT'ine girdik zaten. Girmez olaydım. Şimdi TYT ya da AYT'ye girdik. Ondan sonra biraz dinleniyorum. Eve geldiğim zaman bir iki saat yemek yiyorum ya da eğer çok yorgunsam yatıyorum. Ondan sonra AYT branş denemeleri ya da TYT branş denemeleriyle bir gün içinde hem TYT hem de AYT çözmüş oluyorum. Akşam da bunların analizini yapıyorum işte. Kesme biçme işleri olur. Hatta şunu sevmiştim. Şöyle bir şey vardı. Doğru yaptım ama sonuç olarak güzel bir şey. Hani ezberlenmesi gereken bir şey diye bunu kestim. Bir kenara koydum şöyle. Bakarız sonra acıma. Şurada da Fenerbahçe bardağımız var. Her neyse. O şekilde akşamleyin de bunların analizini yapıyorum. Ve zamanım hala kalmışsa da böyle video çözümleri olur. Hani soru çözümleri olur. Biraz daha rahat olacak şekilde, dinlenmeli bir şekilde. Kendimi çok kasmadan ders çalışmaya çalışıyoruz. Yani bir gün içinde benim toparlayacak olursam sabah TYT, AYT deneme, branş olur ya da genel olarak. Akşamleyin bunların sınav analizleri. Ondan sonra kısa kısa video çözümleri olur. Konu eksiğim varsa konu çalışmaları yapıyorum. Onun dışında benim bir günüm artık bundan sonra böyle geçiyor. Bundan önce kendi başıma deneme yapıyordum. Çünkü bizim dershane haftada 2 tane yapıyordu. Bir AYT bir TYT olacak şekilde. Ama artık dediğim gibi seri denemelere geçtik. Bu şekilde her gün gidiyorum artık. Sabah da uyku düzenimi bu şekilde geliştirdim. Geceleyin 1.30 gibi yatıyorum. Sabah da 8.30'da kalkıyorum. 7 saat kafi. Adam olana çok bile yeter. Bunu biraz daha 12'ye çevireceğim çünkü sınav yaklaştıkça 1.30'da yatmayacağım yani. Ondan dolayı 12'ye çekerim bunu. Şu an saat neymiş? 11. İyi, temiz. Bunun analizini de yaptık.
En sevmediğim denemeydi. Bugüne kadar en kötü gelen deneme. O yüzden netimi hiç söylemek istemiyorum. Boş verin. Her neyse, dediğim gibi bundan sonra şimdi bir video çizimleri falan olur. Şunu izleyeceğim. <laughs> 2 dakikalık bir videoymuş. Beni biraz gaza getirdi. Bu Fight Club'ın bir sözü var. Belki bilirsiniz. Onu söyleyeceğim. Adam şey diyor. Her şeyinizi kaybettiğiniz zaman özgür kalırsınız diyor. Hani cidden beni düşündürdü biraz bak. Adam cidden haklı ya. Valla. Çok güzel göndermeli bir film. Hani izleyin, tavsiye ederim ama şimdi izlemeyin. Sonra izlersiniz. Hoştur. Evet. Bunun sözünü kapak resmi yapabilirim. Aynen. Evet, videoyu çok uzatmayayım. Zamanınızı almak istemiyorum. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah istediğiniz yerleri kazanırsınız. Ben de kazanırım. <laughs> İyi çalışmalar diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.